Gariptir insanoğlu neler yaratmış. Yarattığı her bugün dünü aratmış. Aklı ile her şeyin sırrını bulmuş. Kendi yarattığı putun kölesi olmuş. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Çerçeveletir kimi asar duvara, kimi onu bulunca dosdoğru bara. Kimi sıkar elinde çıkarır suyunu, kiminin değiştirir güzel huyunu. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Üç şey demiş Napolyon, para para para. İnsanlar öldürülür onun uğruna. Servetin ulaşsa da 100 milyonlara, kefeninin cebine sığmaz bir tek liraya. Para para para, ille de para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para da para da para, para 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Unutmayın her şeyi yaratan biziz. Matbaada parayı basan ellerimiz. Sanmayın onun hükmü değişmez yasa. Para neye yarardı eller çalışmazsa? Para para para, para da para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para da para da para. Yokluğu başka dert, fazlası bela. Para para para, para para para.
Gömeceğim seni bir gün mezara.
100 bin. 500 milyon.
10 milyon. 30 milyon.
100 milyon veriyorum. 10 lira borç versene.
Maaşı ne kadar?
Üçün ikisinden girmiş. Zam geliyor.
Konular ne oldu?
Eyvah enflasyon.
Oh enflasyon. Denizde kum, onda para.
Paran kadar konuş.
5 para etmez. 50 bin hava parası benden.
Ne alırsan 5 lira. Kaç paralık adamsın?
Gecesi 500'den aşağı olmaz.
Ah şu pahalılık.
500'den aşağı.